Bir anne kız evlatlarını dışlayıp erkek evlatlarını ayrımcılık yapmak için baba ölmeden evvel bahçeli evi en büyük oğlunun üzerine satış yapmış. Satış yapmak üzereyken, daha doğrusu baba vefat edince 9 kardeşten 5 tane erkeğin üzerine bu bahçeli evi geçirtmiş ve kızlara hiç haber vermemiş. Bir sürü de tarla kalmış. Bu 5 oğlan o bir sürü tarladan ekmiş, biçmiş, milyoner olmuş. 2 tanesi milyonluk evde oturuyormuş ve kızları da dışlıyorlarmış. Anne daha da yetmemiş, kendi payını da oğlanlara vermiş ve yeniden imara açılacak 24 dönümlük de büyük bir arazi varmış. Onu da kaçırmak için uğraşıyormuş. Gelin beni destekleyin. Bu harami kardeşlerin sayısı azalsın. Kardeşler arasında fitne çıkartan bu annelerin de sayısı azalsın. Ve mirastan mal kaçıranlara mirastan men cezası getirilsin. Ve kadınlara da tehditle, baskıyla, zulümle mirastan el çektirmeye çalışan anne ve kardeşleri de ayrıyeten ceza getirilsin ki bu yaşadıklarımız son bulsun. Bu haramilikler daha fazla devam etmesin. Lütfen takipçi sayımı artırarak beni destekleyin ve sesimizi resmi yetkililer duysun, bu kanunlar çıksın. Destek bekliyorum sizden.